Niğde'de balıkçılık yapan Hakan Malik Gülten, havaların soğumasıyla birlikte kentte balığa olan talebin belirgin şekilde yükseldiğini söyledi.
Şu anda balığa talep havalar soğumayla çok aşırı bir şekilde arttı. Denizin kuru fasulyesi hamsimiz de bugün 100 lira bedavaya satıyoruz. Sahildeki paraya satıyoruz. Sahilde 100 liraya satılıyor. Niğde'de şu anda 150, 100 lira. Şu anda hamsi, istavrit, çupra, levrek, somon, alabalık, kopez, turna, sazan, mercan, lüfer, çinekop, kalkan, barbun, Karadeniz alabalığı var, Karadeniz somonu var, ithal uskumrumuz var, kaya levreğimiz var. Yani balıklarımız bayağı bol. Şu anda en çok talep gören Karadeniz'in kuru fasulyesi hamsi. Ve mükemmel, yağlı, ızgaralık artık. Hamsimiz 100 lira, istavrit 200 lira, kaya levreği 150, kopezimiz var 100 lira, çupra levreğimiz 500 lira, doğal deniz. Somonumuz 300 lira, Karadeniz somonumuz. Alabalık Kayseri Pınarbaşı'nın 200 lira. Mercanımız 150, barbunumuz 150, gümüş balığımız var 250. Karadeniz mezgitimiz var 250. Fiyatlar geçen hafta hamsi, Karadeniz hamsi 200 lira satıldı. Geçen hafta Perşembe pazarımızda 200 liraydı. Bugün Perşembe pazarımızda 100 lira. Yani yarı yarıya %100 düştü. Yarı yarıya değil, %100. Gözlerine bakması yeterli. Balığın gözleri ve rengine bakacak. Üstünde bir parlaklık olmadı mı onu almayacak. Hem balık temizliyoruz hem de pişirmiş de yapıyoruz. Pişirme balık artı 100 lira pişirme ücretimiz vardır. Temizlemeye ücret almıyoruz. Hamsi istavrit hariç.